Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yüksel. Ee, bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Bu benim ilk videom. Ee, Zula'ya ben biraz merak saldım. Şu şurada kalsın. Merak saldım. Ee, bu yüzden şey Zula videosu çekmeye başladım. Bu benim ilk e, yani ilk defa oynuyorum denemez. İkinci defa oynuyorum bu oyunu ben. Yani böyle biraz kötü oynayabilirim. Telefondan oynuyorum gördüğünüz gibi. Zula meraklıları tabii sevebilir bunu. Ee, ben yani pek de diyecek bir şey bulamıyorum. Adım Yüksel. Böyle oyunları severim. beşinci sınıfa gidiyorum. on bir yaşındayım. iki bin on iki doğumluyum. Öyle. Şimdi şunları alacağım. Zula oynayacağım. İkinci defa oynayacağım. Hadi arkadaşlarımla taş çatlasa beş kere oynamışım da. Dur da ama e, böyle safra e, ben biraz oynadım. Pardon. Biraz oynadım. E, üstte paramı görüyorsunuz. E, on bin üç yüz elli beş. Altınım sıfır. Biraz oynadım, kasıldım. Seviye on bir. Sol üst köşede Yüksel Gaming'in altında. Ee, öyle şimdi e, Safranbolu'da başlamayacağım. E, parmaklarımı şimdi bir alışsın diye gemide başlayacağım. Çünkü gemide ben çok iyi oynuyorum. Yani inşallah bot gelir bize de parmaklarımız alışır. Yani botlarla oynamayı sevmiyorum. Bazenleri e, böyle Safranbolu'da e, şeyi oynayınca Ee, nasıl desem işte Safranbolu'da oynayınca daha deminki şey gibi sabotaj. Ee, Safranbolu'da oynayınca orada e, bot gelmiyor. Ee, o yüzden neydi, bot gelince şimdi elim alışsın. O yüzden e, o öyle olsun diye. Şimdi böyle bir neydi? Başladı mı? Başlamış.
Tam kafadan.
Tam kafadan aferin.
Lider katili.
Başlamış bu arada. Ha, bizim. Bizim adam sandım.
İki kişi.
Yani ben bunu bu oyunu ikinci defa oynuyorum. Pek de bir bilgim yok. Yani var ama böyle profesyonel oyuncu falan değilim ben.
Tam kafadan.
Böyle e, şey bu tarz oyunlar e, böyle gemide falan profesyonel oldum.
Üç kişi.
Takım, o, e, takım oyun maçında falan profesyonel diyemiyorum zaten.
Kasap.
Ha, bizim adammış o. İşte üstündekileri ben arkasındaki sandım, ona sıktım. İçinden geçeceği için. Ha, bizim. Ben şuraya geçeyim de sekiz altı yeniyorlar. Yani yeneceğimi düşünüyorum. Aa, öldüm. İlk ölümümüz oldu. dokuz dokuz. Nereden sıktılar lan? Ha, bizimmiş.
Haritaya bakıyorum ara sıra. Tam haritada kimse yok. Bak. Ben şuraya bir geçeyim. Öldürdü ya. Duvarın arkasından sıkıyor. on iki on beş ya. Kafam rahat benim. Yeneriz. Ya inşallah. Kulaklık takacaktım. Şimdi neydi, ses kasarım diye. Kulaklığın şarjı bitmiş. Kablosuz kulaklık takacaktım. Şimdi sesimi de daha iyi duyabilirdiniz. Şu an sesim çok ince tonla kız sesi gibi gelebilir. Erkeğim, o konuda e, şüphe etmeyin. Yani kulaklıkta birazcık daha kalın gelecekti ama neydi? E, kulaklığın şarjı olmadığı için, yani gösteriş yapmak için değil. Kulaklığın şarjı olmadığı için e, şimdi taktım. O e, kutusunun da şarjı bitmiş. O da e, onunla beraber şarj oluyor.
Tam kafadan.
Aa, kastı. Onunla beraber şarj oluyor.
İki kişi.
Biraz da e, bir sonraki videomda takarım. Bu arada hepinize geçmiş olsun demeyi unuttum. Çok özür dilerim. Geçmiş olsun. Yakınlarınız falan öldüyse baş sağlığı diliyorum. Yani Allah rahmet eylesin. Ben bir şey yapamam. Sadece video çekiyorum. Yani e, böyle moralinizi yerine getirmek için böyle e, e, ara sıra böyle e, güldüreceğim, şaka yapacağım. Ama gülüyorum diye hiç yanlış anlamayın. Ben böyle sizi eğlendirmeye çalışacağım. Bu moraliniz düzelsin diye.
Üç kişi.
Üç kişi. Aa, yeniyorlar, yeniyorlar. Öldüm ya. Adam ne ara doldurdu? yirmi sekize yirmi iki mi? Bot gelmemiş bu arada. Yani ben ilk defa oynuyorum bunu. İkinci defa hatta. Böyle kasıldım da öyle e, ulti derecede kasılmadım ben. Silahlarım falan kötü. Almadım. Bu silah oyunun en kötü silahlarından birisi. Nereden sıkıyor bana? Abi şu adam var ya, intikam alacağım ben ondan. Ben şunu alacağım. M P beş.
Tam kafadan. İntikam.
Odaya birisi girdi. Ablam girdi. Telefonu bana ver dedi.
Neredesin oğlum? Abi kırk bir otuz mu? Yenerler bu arada. Gelin lan buraya. Dur dur dur, onlar içerideydi. Selamun aleyküm. İntikam. Ha bizim adammış o. Ben de iki saattir ona sıkıp duruyorum. Abi ölmeyin ya. Ölmeyin. Siz geri çekilin, ben halledeceğim.
Aleykümselam.
Anne sen ben ben çalışmıyorum. Ama yine de aleykümselam.
Yerini aldım.
Abi ölmeyin ya. Geri çekilin siz bir. Gitti ki. Yani dediğim gibi ikinci oynayışım, bana bot falan demeyin. Şimdi ben e, şey gireceğim. yirmi bir kişi öldürmüşüm. Gayet iyi bence. E, elli kişiden. Pardon.
Maçı kaybettin.
İkinci miyim? Yüksel Gaming. Adımı Yüksel Erduran e, kanalımın adı. Ama ben onu Yüksel Gaming diye değiştireceğim. E, şimdi takım ölüm maçından sabotaja gireceğim. Diğerlerini sevmiyorum. Sabotajda Safranbolu'da oynayacağım. Silahlardan iki tanesi var. Aa ben şunu yükseltmem gerekiyor. Hadi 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 başlayacak hadi. Kaç dakika olmuş? yedi dakika. Ha yükselttim ben onu. Şu an videoyu akşam çekiyorum. Başlamadı daha. Şöyle bizim adam üstünde yok zaten adları daha. Şöyle deneyeceğim. Havada patlıyor. Bom. Ve bombayı bombalar e, bomba kurmayacaklar. Bekleyecekler tabii. Zula oynayanlar bilir. Değiştireceğim. Bu sabotajda bu silah çok iyi. Ben bu silahı sabotajda çok iyi kullanıyorum. Safranbolu üç kişiyiz.
Bomba bölgelerini koru.
E ben ne yapayım ama üç kişi de ben çok gaza geliyorum. Öldürüyorum hepsini. Neyse ben şuraya geçeceğim. Ha dört kişiymişiz ama birisi daha oyuna yeni geldiği için o ölü olarak. Bombacı diyecek. Ama nereden vurdu?
Evet, orada arkamı kollamam gerekiyor. Haritaya bakmıyorum ki ben sabotajda. Hep unutuyorum.
Bomba kuruldu.
Hasbinallah. Tam beş kişiyiz. Şimdi sizi anlattık. Elin şu silahı al karşına ge geçseler bir şey olmayacak ya. Ne varmış? Durun bilir, bombayı kur. Bu maçı almalıyız. Beraber gidelim. Pardon. Şey, geri çekil yardım.
Gladio kazandı.
Bari onu diyeyim dedim. Ne? Deprem mi oluyor?
Bomba bölgelerini koru.
Sağ. Bak ben şurada bekleyeceğim adamları. Şöyle mesela geldiklerine darra. Bizimkiler oradan gidiyor ya. Öldürsünler bir zahmet. Öldü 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 öldü. Bir sonra şu an haritaya bakıyorum. Hayır, gözükmüyor. Tam tam tam. Bizimki onu öldürdü. Ben gelebilirim. Tamam, gelebilirim. Ortalık sakin. Ben burada bekleyeceğim. Şimdi. Şunlar kırılıyor mu? Yok. Bak cam parçası geliyor da kırılmıyor. Kırılsalar ne güzel olur ya. Acayip gerçekçi olurdu bu arada. Şuradan geldiklerinde hemen kaçalım.
Bir kişi kaldı.
Tamam. Tamam, ben biliyorum nereye sığındığını. Hiçbir yere gidemez o. Ama son bir kişi zaten hile kullanıyor. Bir, bir kişi oyundan çıktı.
Bomba kuruldu.
Ne oldu lan? Aga o.
Bomba imha edildi.
O sonunda ya.
Zula kazandı.
İki saattir bir çözemedin. Şerefine bomba da patlattım.
Bomba bölgelerini koru.
Yok, o adamlara gitmeyeceğim.
Ben şuraya geleceğim. Burası güzel bir yer. Şuradan gelenler dar. Şuradan gelenler dar. Abi bana niye atıyorsun ya? Aa, rakip miyiz? Pardon. Ben haritaya bakmadım orada. Helal lan hadi. Vay, cesedimi bile kaldırmışlar. Böyle bir dünya.
Bomba kuruldu.
Hadi bombayı imha edin. Kapıyı kapat.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Helal lan. iki bir iki bir iki bir iki bir. Gelin oğlum, şimdi sizin işiniz bitti. Yok, benim işim bitti galiba.
Bomba bölgelerini koru.
dört kişi, tamam dört kişilermiş, tamam. Sıkıntı yok. Ha, dinlendirmem gerekiyor telefonu. Boş ver. Basarsa kas. Deprem oluyor sandım ya. Bu arada tekrardan hepinize geçmiş olsun. Yani geçmiş olamaz. Yani geçmişe gidemeyiz. Ama hepinize başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Aa, aa görmedim görmedim ya. Ben orada gidiyordum. Hadi ya of. Vallahi bunlar da oynanmaz ya. Benimle de oynanmaz. Ka- dibimden adam geçti. Ha, bizim adammış o. Diğerine gideceğim. Ha. Burada adam önde. Öldürün şunu. Ha, öldü sonunda. Bu arada haritadaki şu hani yeşil olan biziz ya. Durduğumuz kişi bak şu anda da değişti.
Bomba kuruldu.
Ha, bombayı gene kurdular. İşte o yeşil nokta biraz ters gitmiş. Tam baktığı yer olacaktı. Biraz ters kaymış. Ona helal. Adam nasıl şey yaptıysa hadi hadi ne şekil yapıyorsun? Öz satıcı ya. Son anda bırakacak. Yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Hayret.
Roller değişiyor.
Tek ölen benmişim ya. Cengiz dayı niye ölüyorsun? Tamam, ben A'ya gitmem. A'ya gitmem ben.
Bombayı kur ve patlat.
A'da sürekli ben ölüyorum çünkü. Ölüyorum ölüyorum. Bak burada sürekli ben burada beklerim. Şöyle mesela pusarım. Adam gelmiyor.
Saat kaç olmuş? Bir bakayım. on beş. İnşallah önümde adam yoktur. Yoksa ben geberirim bu arada. Beni gebertirler.
Bomba kuruldu.
Oyun kasmasa iyi ya. Bazen yeri kasıyor.
Bir kişi kaldı.
Hadi bakayım. İki kişilermiş. Abi ben sevmiyorum böyle. Hemen öldürüyoruz. Ben tek olacağım. Daha iyi oluyor. Ha, görmedim. Yani tek olsam gene öldürürlermiş. Vursana şuna. Abi iki parmak oynuyor. Yemin ederim.
Zula kazandı.
Quest. Gast.
Bombayı kur ve patlat.
Son üç üç şey yapacağım. Tur oynayacağım. Bir kişiler. Ben vallahi zevk almıyorum ya. Abi gelsen olur, gelmesen olur. Gelsin hadi vurayım. Öf, gel abi. Yok.
Bomba kuruldu.
Ama abi ben kuruyordum. Nereye saklandın lan? Gel lan buraya. Tabii tek kalınca Toton yemiyor. Ah. Ennaçabo, ennaçabo. Ha gördüm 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 gördüm.
Zula kazandı.
Huu. O da çıkacak oyundan eminim. Bak çıktı çıktı. Ne dedim, oyundan çıktı çünkü. Evet, videomuz da buraya kadarmış galiba. En iyiler mi?
Maçı kazandın.
Üç, üçüncü olmuş.
Ah, galiba kasa açıldı. Şu kasalarımı bir açayım ya. Sizle beraber açayım diyeceğim de ana yapmadım ya. Of. Ay ben böyle iş ya. Olmadı. Silahlardan bir tane ne olmuş? Ha, pompalım ya. Hiçbirini sevmiyorum ya. Bir sabotajda kullandığım silahı kullanıyorum. O da deseni güzel diye. Ben şu şu şunu istiyorum. Bak bak şu. Bir tane daha olsa açacağım da açamıyorum ya. Eklentiler, karakterler. Benim kilidini aç hadi. Bak bak bak. Hadi ya, böyle olmasın. Aa, her şeyde bir kusur buluyorum ya. Helal bana. Yükseltince ne oluyor bura? Bir tane daha yükseltebilirim. Ne işte dört mü? Ben şunu seçeceğim. Bir tane daha yüz seksen. Güzel. Leri adamım, ne yapıyorsun burada? Leri'yi ben şu an kullan kullanıyor muyum? Şeyler şöyle ya. Tam kullanılıyor. Nereden kullanılıyordu ya? Vallahi acemiyim ben bu işlerde. Karakterlerden kullanılıyordu değil mi? Biliriz adamım. Bilgi. Menüde göster. Kulağımda kulaklık varmış gibi hissediyorum sabahtan beri. Yenildik. İkisinde de yenildik. Pardon, birisinde yendik. Sabotajda bot yok. Gidiyorum takım ölüm maçına yeniliyorum ben. Ama tabii sabotajda da bir kişi kalmışlardı. Ama ne yapayım, adamlar iyi oynuyor. Kaç dakika olmuş? yirmi dakika. Böyle kalsın. Size ayarlarımı göstereyim ben. E, kontrollerden özelleştire basıyorum. Böyle gördüğünüz gibi şunu şöyle yapayım. Burada şu dürbünlü ama ben şunu şöyle almak istiyorum çünkü oynayamıyorum. Şöyle olacak. Tamam, birazcık daha şöyle alacağım. Şöyle mesela yapacağım. Bu dürbünlü sıkıyor. Bakın dürbün işareti var zaten üstünde. Ee, başka ne var? Şunu ben şuraya alayım. Şu da şurada olsun. Şöyle mesela. Ben şunu şuraya alayım. Yani iyi galiba. Ee, tamam, onda sıkıntı yok. Bu da iyi. Tam kameraya gelmiş şu. Ee, gördüğünüz gibi üstte de şunlar var. Bu silah inceliyor. Bu ise böyle gö- gösteriyor mesajları. Bu ise menü. Aynı buraya gelince. Bu ses. Bu da aynısı. Mini harita. Ya bunu taşıyabilirim ama taşımayacağım. Yeri güzel.
Yani böyle. Kaydete basalım. Aa, kapata basmayı unuttum. Ben iki saat çıkmasını bekliyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi adım Yüksel. Bu benim ilk videom. Lütfen e, beğenip paylaşmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beni mutlu edersiniz. Şimdiki bir şimdiki bir e, beklentim yok. Kaç on abone, on beş abone böyle e, beklentim yok. Siz nasıl yaparsanız, kaç tane like atarsanız. Zula'yı iyi oynuyor muyum? Oynamıyorum. Evet. Kötü yorum yazabilirsiniz. O, o konuda haklısınız. Öyle. Ee, o zaman görüşürüz yarın. Şimdi ben bu videoyu atar. Atarım, izlersiniz. Bay bay.